Dezenformasyon hakkında yaptığımız serinin bir başka bölümünde yine karşınızdayız. Bu hafta sizlerle birlikte nasıl doğru bir medya okur yazarı oluruz, dezenformasyondan nasıl korunuruzu tartışmaya, sorgulamaya ve tabii ki öğrenmeye devam ediyoruz. Bu bölümde karşınıza çıkan içeriklerin doğruluğunu hangi araçları kullanarak teyit edebiliriz üzerinde durmak istiyorum. İnternette karşınıza çıkan pek çok içerik var, bilgi var. Bunları doğrulamak için kullanabileceğiniz de bir sürü araç var. Gelin isterseniz bunları tek tek Teyit nokta org'un yazı işleri sorumlusu Emre Saklıca'dan dinleyelim. Emre Bey hoş geldiniz. Teyit nokta org'un kurucu ortağı Gürün Hanım geçtiğimiz haftalarda programa konuk olmuştu. Onunla haberin doğruluğunu nasıl teyit edebiliriz ve sosyal medyanın haber almak için doğru platform olup olmadığı hakkında konuşmuştuk. Size de sorum şu olacak. Karşımıza çıkan içerikleri nasıl bir süzgeçten geçirmeliyiz? Bu sırada hangi araçları kullanabiliriz? Biraz anlatır mısınız?
İnternette, sosyal medyada dolaşırken veya bir haber sitesini gezerken sıkça yanlış veya şüpheli bilgiyle karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle belirsizliğin yoğun olduğu kriz gibi dönemlerde şüpheli bilgilerin, yanlış bilgi akışının daha da yoğun olduğundan bahsedebiliriz. Bu tip durumlarda önce bir bilgiyle, bir veriyle karşılaştığımızda e, duygusal davranmaktansa bir saniye durmakta fayda var. Duygusal davranmaktan kastımız şu: özellikle belirsizlik anlarında bir e, iletiyi gördüğümüzde, bir bildirimi gördüğümüzde bunu paylaşmadan önce bunun e, hangi hislerimize hitap ettiğini, bunun hangi amaçla yapılmış olduğunu ve e, bu yanlış bilginin neye hizmet edeceğini iyi düşünmek gerekiyor. Yani bir bilgiyle karşılaşınca önce ilk aşamada biraz sabrederek bu doğru mu yanlış mı bunu bir düşünmek gerekiyor. Sonrasındaysa e, bu bilgiye hangi kaynaktan bulduk? E, biz bir sosyal medya hesabından mı gittik yoksa bir haber sitesine kendi linkinden mi girdik? Çünkü çeşitli haber sitelerinin, Twitter hesaplarının, Facebook hesaplarının kolayca taklit edilebildiğini biliyoruz. Bunun yanı sıra internet siteleri de kolayca taklit edilebiliyor. Yine bir internet sitesine girdiğimizde bu internet sitesinin aslında nasıl bir içerik yaptığına iyi bakmak gerekiyor. Bazen bir haber karşımıza çıkabilir ama bu site parodi amaçlı, e, satir amaçlı üretim yapan bir web sitesi de olabilir. O yüzden hakkımızda kısmını iyi okumakta fayda var. Yine bir bilgi kaynağını gözden geçirdiğimizde, bir haber sitesine baktığımızda e, özellikle yayın ilkeleri, editoryal kuralları gibi e, belli başlıkları da gözden geçirmek e, bizim doğru bilgiye erişmemizde e, zamanımızı e, azaltacaktır. Doğruya daha çabuk kavuşacağız. Bunu unutmamakta fayda var. E, bunun yanı sıra yine yapılması gereken, e, belli süzgeçlerden geçirilmesi gereken noktalar da var. Ne bunlar? Mesela bir görsel çıktı karşımıza. Bu e, mizah amacıyla üretilmiş, komedi amacıyla üretilmiş bir caps mi? Yoksa e, gerçekten bu görüntü var mı?
Bu durumda tersine görsel arama dediğimiz yöntemle Google'dan, Yandex'ten, TinEye'dan ya da benzeri bir arama motorundan bu fotoğrafı yükleyerek hangi tarihte ilk çıkmış, hangi bağlamda çıkmış bunu bir gözden geçirmekte yine fayda var. Başka ne yapabiliriz? Bir bilgiyle karşılaştığımızda Google'da ileri arama komutlarını, Yandex'te ileri arama komutlarını kullanarak bu bilgi nereden geliyor? Ne gibi içerikler var? Hangi sitelerde yayınlanmış? Bununla ilgili bir P D F var mı? Bir resmi kaynağa dayanıyor mu? Buna da bakmak yine doğru bilgiye hızlı kavuşmamızı sağlayacak. Bunun yanı sıra neler yapabiliriz? Mesela bir bilgiyle karşılaştığımızda kaynakları, bu bilginin güncelliğini, tarihinin yeni olup olmadığını Ee, ve e, bu bilginin hangi bağlamlarla karşımıza çıktığını iyi düşünmek gerekiyor. Çünkü e, birden özellikle belirsizlik anlarında bu içeriklerin yayınlanması ve bu içerikleri paylaşmak da yine yanlış bilgiyi yaymamızı sağlayacaktır. Bu yüzden bu bilgilerle karşılaştığımızda da bir durup düşünmekte ve doğrusu ne olabilir acaba? Bunun kaynağı ne? Bu bilgi nerelerden edinilmiş olabilir? Bu gibi soruları sormak her zaman bizim doğru bilgiye daha hızlı erişmemizi sağlayacaktır. Yine güvenilir haber siteleri, güvenilir kaynaklara bakarak bu bilgi doğru mu? Bu bilgi bundan önce neredeydi? Bunu da gözden geçirmemiz her zaman kolaylık olacak. Yanı sıra yine yapılacak şeylerden biri doğrulama organizasyon, organizasyonlarına, teyit gibi web sitelerine bakmak ve incelendi mi? Acaba bu bilgi yanlış olabilir mi? Hangi bağlamda çıktı? Bu soruları da sormak yine bizim için iyi olacaktır.
Emre Bey, şüphe kası diye bir şey var. Nedir bu şüphe kası?
Tabii ki şüphe kası teyitin ortaya koyduğu bir metafor aslında. Tıpkı e, diğer kaslarımız gibi düşünebiliriz şüphe, şüphe kasını. E, bir yanlış bilgiyle karşılaştığımızda veya bir şüpheli bilgiyle karşılaştığımızda bizi uyaran bir kas gibi düşünebiliriz. Tıpkı e, diğer kaslarımızı geliştirmek için yaptığımız egzersizler gibi şüphe kası için de egzersizler yapmalıyız. Ne yapmalıyız mesela? Bazı sorular sormalıyız. E, habercilikte sorduğumuz beş N bir K soruları gibi e, şüphe kasımızı geliştirmek için de sorular sormalıyız. Bu haberin kaynağı ne? Merak duygumuzu iyi artırmalıyız. Sürekli neden bu haber? Nasıl bu haber? Bir yanlış bilgi karşımıza çıktığında bunun motivasyonu ne olabilir? Bu yanlış bilgi kim tarafından ortaya çıkarılmış olabilir ve hangi organizasyona, kime hizmet edebilir? Bu soruları sormak her zaman şüphe kasımızı güçlendirmek için bir fayda sağlayacaktır. Yanı sıra yine yapılacak şeylerden biri araştırmak. Şüphe kasımızı e, özellikle bir bilgiyle karşılaştığımızda zaten belli bir egzersizden sonra bize şu uyarıyı yapacak şüphe kası. E, dikkat! Bu şüpheli bilgi. Şimdi bu şüpheli bilgiyle karşılaşınca bu sefer ne yapacağız? Hemen araştırmaya başlayacağız. Hangi web sitesinde yer almış? Ne olmuş? E, kim bunlardan bahsetmiş?
Kaynakları ne? E, ilk kaynağı ne? Tarihi ne? Bunları araştırmaya başlayacağız. Şüphe kası aslında biz soruşturdukça gelişen ve e, bizim yanlış bilgiye karşı bir zırh örmemizi sağlayan önemli bir kas. Bu metafor sayesinde e, bir tarafta e, yanlış bilgiye karşı duyarlılığı da e, bir kalıba sokmuş oluyoruz ve burada söylediğimiz şey şu: ne kadar çok egzersiz yaparsak şüphe kasımızı o kadar güçlendirebiliriz. Tabii ki bu şüphecilik aslında hakikate ve doğru bilginin kendi yapısına ilişkin de olmamalı. Yani bir komplo teorilerine varan bir paranoid bir şüphe halini almamalı. Bunun yerine merakla soracağımız bazı sorular. İşin en derinini araştırdığımızda karşımıza ne çıkıyor? Açık kaynaklardan neler bulabiliyoruz? Doğrulama organizasyonları ne yapmış? Hangi haber sitesinde ne olmuş? Bu sorulara yanıt verdiğimizde şüphe kasımızı da daha da güçlendirmiş ve yarın bir yanlış bilgi karşımıza çıktığında, bir fotoğrafı gördüğümüzde bunun nereden çıktığını e, orta, e, bulmuş olacağız. Mesela çatışma anlarında, çeşitli kriz anlarında hemen başka yerden fotoğraflar karşımıza çıkar. Bu fotoğrafları görünce bu sefer şunu demeye başlayacağız. Aa evet, bu tip anlarda her zaman e, yanlış bilgi karşımıza çıkabiliyor. Ne yapabilirim ben bu durumda? Hemen tersine görsel arama yapabilirim. Yine mesela e, bizim şüphe kasını tetikleyecek unsurlarımızdan biri e, bir kriz anında, bir belirsizlik anında ortaya attığımız dürtme kavramı. E, mesela bir olay yaşandığında, bir şey olduğunda bir haber merkezinden, bir doğrulama organizasyonundan şu bilgiyi paylaşmak her zaman şüphe kasının daha hızlı çalışmasını da sağlayacaktır. Dikkat, böyle bir olay oldu, bir çatışma çıktı, bir deprem oldu, bir şey oldu ve yanlış bilgi yayılabilir. Aman dikkat! Bunu gördüğü anda zaten şüphe kası çalışmaya başlayacaktır. Eğer siz daha önceden egzersiz yapmışsanız ve şüphe kasınızı yeterince güçlendirmişseniz bu sefer yanlışlarla karşılaştığınızda aa evet bu yanlış olabilir, hemen bunun doğrusunu araştırayım gibi cümleleri kurabileceksiniz.
Emre Bey, çok çok teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi bir haberi sadece nereden bir kaynaktan doğrulamak yetmiyor. Zaman zaman birkaç kaynaktan da doğrulamanız gerekiyor. Biz de çok çok buna dikkat ediyoruz. Hatta böyle bir haber çıkmıştı hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda Süveyş kanalında büyük bir e, gemi kanalı kapatmıştı ve e, The Guardian'da bir haber yapmıştı. Alternatif kanal geliyor diye. Bütün herkes de atlamıştı bu haber üzerine. Sonradan anlaşıldı ki The Guardian'ın bir Nisan şakasıymış meğerse. Ama ya bazen The Guardian'a bile inanmayacaksınız. Yani babanıza bile inanmayacaksınız bazen duyduğunuzu. Bizim zamanımızda tabii bu kadar kolay değildi. Ansiklopedilere bakardık, referans kaynaklara bakardık. Şimdi artık günümüzün gençliği giriyor internete, pek çok şeyi anında birkaç saniyede ulaşabiliyor. Bu da bir lüks. Bu lüksten de kaçınmamak lazım. Bilgiyi birkaç kaynakta doğrulatmadan da yaymamak gerekiyor. Yeni bir bölümde buluşuncaya kadar kalın sağlıcakla.